Teknik resimde yazı. Teknik resimde nasıl çizgilerin bir anlamı, bir manası varsa yazının da teknik resim için vazgeçilmez bir anlamı var. Şimdi yazılarımız teknik resimde nasıl olmalı? Öncelikle yazılarımızda eğer okulumuzda ya da kendimizde bulunuyorsa şablon kullanmamızda fayda var. Farklı büyüklüklerde, farklı yazı karakterlerinde şablonlarımız var. Bunları kullanabiliriz. Dik temel harfler. Burada yine eğik harflerin kullanıldığı bir şablon biçimimiz var. Buradaki yazılar şablonla yazılmış. Mesela şablonlarla planlarımızın kesitlerinin adlarını rahatlıkla yazabiliriz. Belki kalemlerimiz ölçülendirme için uygun olmayabilir ama diğerleri için rahatlıkla kullanabiliriz. Eğer şablonumuz yoksa, serbest elde yazacaksak da dikkat edeceğimiz bir kural var. O da mutlaka yazı büyüklüklerimizin yüksekliklerinin aynı olabilmesi için kılavuz çizgiler kullanacağız. Ben genelde çizimlerimde yaklaşık 7-8 milim yüksekliğinde iki kılavuz çizgi çekerek onun arasına yazmayı tercih ediyorum. Böylelikle yazılar daha göze hoş gözüküyor. Mesela şuraya yazalım. Büyük harfleri kullanacaksak harflerin mutlaka üst kısımları ve alt kısımları çizgilere temas etmeli. Yazı yazarken uyacağımız kurallardan bir tanesi de ne çok yavaş yazacağız ne de çok hızlı yazacağız. Orta hızda yazacağız. Peki yazılarımızı yazarken uymamız gereken başka hangi kurallar var? Büyük harf ve küçük harflerin büyüklükleriyle ilgili bazı kurallar var. Mesela şuraya yazalım. Büyük A'mızın yüksekliği bu kadar. Küçük A'mız da, yani küçük harfimiz de büyük harfin yarısı büyüklüğünde olacak. Yani bundan ne çok küçük ne çok büyük olacak. Yani şurayı şöyle düşünecek olursak 1 bölü 2 burası, 1 bölü 2 de burası olacak. Yani büyük harfin yarısı büyüklüğünde olacak. Diğer bir kuralımız ise mesela yatak odası yazalım. Küçük harfleri de kullanalım. Ben pek tercih etmem ama Birinci kelimemiz bitti. İkinci kelimemizin ile birinci kelimemiz arasında bir boşluk bırakmamız gerekiyor. Burada kuralımız şu. Birinci kelime ile ikinci kelime arasında 1,5 harflik bir boşluk bırakmamız gerekiyor. Yani şurası, şu arada bırakacağımız boşluk 1,5 harf. Bu da nedir? Büyük Y harfinin yarısı kadar. Yani şuraya geldiğimiz zaman şuradan başlamamız doğru olacak. Bu şekilde yazmamız gerekiyor. Bir daha tekrarlayalım. Büyük harf ve küçük harf arasındaki ilişki nasıl olacaktı? Büyük harfin yarısı büyüklüğünde olacak küçük harfimiz. İki kelime arasındaki boşluk 1,5 büyük harf açıklığında olması gerekiyor. Yazılarımız planlarımızda, projelerimizde herkes tarafından okunabilecek netlikte olmalı. Onun dışında sade ve aynı karakterler kullanılmalı. Kimi yerde eğik yazı kullanıp kimi yerde dik yazı kullanmamalısınız. Ve yazılarımızın kalınlığı aynı olmalı.